Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hacı ablacığım nasılsın? Hayırlı cumalar. Cuma mübarek olsun. Bu arada kedi de oynaşıyor. Mahalle yanarken saçını tarayanlardan. Evet. Hacım, ne haber?
Ne hacısı, keşke bir hacı olsa.
Balkondaymışsın yine. Haberini aldım. He?
Balkonda ne yapayım?
Televizyona bakıyordun eskiden sen. Ne oldu?
Bakacağım şimdi.
Ne zaman? Bu ne diyor?
Ne al kucağına.
Ne diyorsun? Evet. Bugün günlerden ne bilmiyorum ama ne olursa olsun.
Perşembe.
Olsun. Önemli değil. Çarşambası, perşembesi. Bu da bir yalan. Yani bugün cuma da olabilir. Kim uydurmuşsa perşembe diye öyle gidiyor işte. Neyse. Hayırlı günler. Günün aydın, mutluluğun daim, huzurun bol olsun inşallah. Boncuk Hanımcığım ne yaptın? Gecen nasıl geçti? Rüyalarda neredeydin kim bilir?
Vallahi hamdolsun.
Kimin yanındaydın? He?
Rüya görmedim.
Görmedin mi bugün? Allah Allah.
Yok, yok, yok.
Başına bir iş gelir şimdi. Harbiden mi görmedin?
Rüya görmedim, yok.
Dün?
Dün gördüm.
Dün gördüğün rüyanın adı neydi? Sadece adı neydi?
Rüyamda işte Emine annenin ev göçüyor. Böyle tepenin üst tarafında aşağıya doğru geçti gitti.
Emin anne ne geçiyor? Eyvah eyvah eyvah. Neyse Boncuk, olur böyle şeyler de. Sen yine de dikkat et. Göçürme bir yerlere. Bugün ne yapacaksın?
Ne yapayım, bir şey yapmayacağım.
Ben...
Salata yapıyordum kıza. Çamaşırlar topladım.
Heh. Kız.
Hazırlayıp al gitti.
Kız salata mı aldı gitti? Kızım benim ya. Geldi sabah kokladım, öptüm. Dün gece dedi ki baba dedi sırtımı dedi kaşır mısın dedi. Bir an öyle duygulandım, gittim kaşıdım da. Yani çok da aslında sinirli oldum. Çocuğa da öptüm.
Yaptım. Yes, çabuk. Ne hazırladın?
Hı?
Şunu yaptım. Hayır, ben onu yemiyorum. Asuman mesela önden bir şey diyor. Ben onu yemiyorum. Şimdi bir tabaklık makarna açtı. <laughs> Nasıl bir makarna? Büyük makarna aldım şöyle. Bir tabaklık. Bir de dedi ki babaanne bu güzelmiş kız. Eline sağlık.
Yani Boncukcuğum evet. Ne yapacağım? Kader kurbanda payımız buymuş diyor kralım. Şimdi biz ufaktan ufaktan kahvaltı hazırlamaya başlayacağız. Sonra ne yapacağız? Sonra Müge başlayacak.
Kahvaltı hazır.
Ne yaptın?
Biber kızartması var.
Kız bizim biber tarlamız mı var? Durmadan biber yiyoruz biz. Biberin kilosu olmuş 80 lira.
Allah Allah. Patates haşladım.
Ben patates sevmem bilirsin.
Ya sen neyi seviyorsun? Bu bana tabii bu patates herkesin evinde ağlar paşala yiyor ya.
Ben demek ki babamdan çekmişim.
Allah Allah.
Patates sevmiyorum.
Patates yenmeyen bir patates pişmesin, kuru fasulye pişmesin, keşkek pişmesin, fasulye pişmesin.
Patates! Keşkek yerim.
Ne yedi bu evde ya?
Keşkek yerim, kuru fasulye yerim, yeşil fasulye yerim. Yemediğim 3 tane yemek vardı. Bamya, pırasa, karabakla.
Kadının
Onların üçünden hariç her şeyi yerim.
Esra iki kere aldı da daha ben alamam.
Bugün gergedan şeyi koy onu bilem yerim. Paramparça ederim. Zaten her yerde bir şey söyleyeyim mi ha? Her bütün köftecilerde gittiğimiz köfteciler hepsi seni de götürdük oraya. Domuz eti çıkmış orada.
Ne?
Ya vallahi billahi. Aha yemin ediyorum bak sana yalan söylesin.
Nerede?
Bir yere gitmiştik ki bir kere köfte yemiştik. Hatırlıyor musun?
Yukarıya.
Ha? Ha orada vallahi billahi.
Ay. Ama bana zehir ya hemen daha ben fazla yemedim.
Kur'an çarpsın. At eti ve domuz eti varmış.
Hemen gittim şeye. Gördün mü yolda tuvalet bulduk affedersin.
Hatırladın değil mi orayı? Ya. Ve biz hep nöbetlerde de gidiyorduk oraya.
Birden
Ah ah millet şaşırdı annem, millet şaşırdı, millet ne yapacağını şaşırdı. Müslümanlıktan çıkartacak insanları. Domuz eti nedir ya?
her şeyi haram diyorlar zaten.
Domuzun çukuru sizin ya.
Hep haram, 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 haram.
He? At organları, göt laleleri, pırasalar. Ağzınıza versinler, kulaklarınız şınav çeksin inşallah. Nasıl yatacağınız öbür dünyada para kazanacağım diye.
Ben dur ben şu şeyi açacağım televizyon.
Lan dur, lan bu muhabbet ediyoruz. Bırak şunu ya. İki muhabbetin belini kırıyoruz. Babam diyor ki ben diyor karıyı diyor hasret kalmışım diyor. 49 senedir diyor. Yüzünü görmedim diyor. Sana değil ya. Dansöz yüzü görmemiş şu.
Şimdi şeye geldi, balkona geldi.
Dur şimdi.
Ben balkondayım. Çamaşır topladım, katlıyorum.
Hı, dur. Evet bir saniye.
Katladıydım say çamaşırı götürdüm. Oraya bir yoruldum ayakta dikilip oturdum hemen. Beni oturdu diye. Hani oraya oturacağı diye. Sandalyeyi nasıl kalktı da gidiyor.
<laughs>
Lan ben yoruldum. Çamaşırı katladım. Sigara içeceğiydi orada. Beni girdi diye. Nasıl böyle sandalyeyi böyle yaparaktan çıktı gitti.
Kız bu adam seni balkondan atar.
Atsa da görseme.
Bir şey söyleyeyim
Kim kimi kasnak kasnak boğazına inen onu küppede geri atmasam kara değil.
Ya ikiniz birden düşerseniz?
Evet ferahlarsın 2 kilo gına lazım olursa.
Allah korusun da ikiniz aynı yatağa yatırım ben. Bir oraya bir oraya gitmektense ikiniz yan yana yatırırım.
Ondan sonra sana da bakarım, ona da bakarım.
Allah bakımlı yapmadan, imandan Kur'an'dan ayırmasın.
Amin. Allah. Amin amin. Allah korusun, işin şakası da.
Kimseye muhtaç etmesin. Allah kimseye.
Sandalye atıyor, vuracak sana yani.
Ya o sandalyeyi kakışlıyor beni girdi diye.
Allah Allah. Bu adam niye böyle öfke için bana da sinirli. Böyle bakıyor. Sigarası mı bitti acaba bunun?
Ne bileyim ben.
Ben ne yapayım anne? He? Seni gezdirmedi diye.
Hayatı boyunca öyleydi.
Seni gezdirmedi diye surat yapıyorsun. Öbür tarafı civar almadık diye surat yapıyorsun. Ne bu? Benim derdim ne abi? Bak şimdi yine gidiyor. Abi. Ne abi benim derdim?
Su içeceğim.
İçin mi yandı? Her su için bir plan. He?
Su içinden.
Soruma cevap alabilir miyim?
Ne diyor?
Diyorum ki ona sigara almadığı için sinir, seni gezdirmediği için sinir oluyorsun bana. Niye?
Ben bunalıyorum bu evde.
Mesela dün İzmir'e gidiyorum dediğimde Ela muhtemelen geldi sana söyledi.
Dura dura bunalıyorum.
Delikanlı gibi ne söyledin?
Ne söylemişim?
Tam ne söyledin bilmiyorum, ben soru soruyorum. Delikanlı gibi ben babam İzmir'e gidecek dedi, geldi Ela sana. Ne dedin?
Ben duymadım Ela'dan öyle laf.
Söylemedi.
İnan ki farkında değilim vallahi. Şeye televizyona atıklanmışım.
Niye telefonda?
Televizyona oya dalmışım şimdi.
Odaklanmışı da biliyor. Oo. Fenasın sen. Neyse. Bugün de böyle geçer. Şu muhtarlığa da bir gideyim bakayım neymiş bizim cezamız.
Salatalık al diyor, mandalina al diyor. Gideyim şeye.
Mandalina salata alalım. Onları alalım da.
Ya sabah kahvaltıya şeye götüreceğim. Onları alacağım birazdan.
Peki. Evet Boncukcuğum. Bugün herkese Allah'ım bizi takip edenler, bizi sevenlere dualarımızı onlarda eksik etmeyelim. Kimin derdi tasası, o su busu varsa, hastalığı sökeliği varsa, parasızlığı pulsuzluğu varsa, herkesin Allah'ım yardım etsin.
Ben hep diyorum onlara, hep diyorum, diyorum. Allah'a yalvarıyorum. Kimsenin eline üzüntü verme. Allah'ın vücutuna sağlık, sıhhatlık ver. Askerimizi, polisimizi, devletimizi, bütün yolda havada gezen, karada, havada uçanlara, herkese dua diyorum.
Allah razı olsun.
Herkese Allah'ım sen koru, sen esirge, kazadan beladan, kötü insanlardan çoluğumuzu çocuğumuzu koru. Evlatlarımızı sen esirge. Pes! Dururken bunlara şey yanık kedi takmamışlar ya, vallahi varmış bir şey demek ki.
Ha. Evet dur.
Bak diyor ki şu adam deli bu adam. Hiç hoşlanmıyor zaten de.
Dur. Ha.
Şey, bu kediler diyor eskiden diyor bir kere doğuruyordu diyor. Şimdi diyor iki üç kere doğuruyor. Ben ne bilirim dedim ya. Yedirdiğiniz mamalardan olur belki dedim. Ben ne bilirim ben paytar mıyım ben?
Ha. Paytar ne ya?
Hayvanlara bakan doktora baytar.
Baytar. Ha. Neyse.
Yine doğurdu kedi diyor.
Doğurur. Kısırlaştırmayınca doğuracak.
Ben ne yapayım dedim vallahi yedikleri mamadan olabilir. Lan ama istifa edecek herhalde.
Hayır canım. Yatacak yer arıyor şimdi. Bak. Mia. Kızım. Bu benim yavrum ne yapıyormuş? Hemen oraya dönermiş, buraya dönermiş, oraya dönermiş.
Lan bunun tüylerini kestiler hemen çok dökülüyor yine ya. Kış gelmeden bir şey
Babasına cilve yaparmış, onu yaparmış, bunu yaparmış, şunu yaparmış, böyle yaparmış. Evet. Anneciğim. Ne söyleyeceğimi sana bakınca unutuyorum.
dişçiden bir haber daha gelmedi.
Gözlerindeki kaybolmak istiyorum. Cuma gidiyormuş dişçi o da. Kral da gidiyormuş cuma günü.
Yok canım benim böyle şeyden devlet yerinden haber gelmedi.
Cuma geldim işte. Anladım. Gel inşallah. İyi, ben bir kralın yanına doğru gidiyorum. Seni öpücüklerle boğuyorum.
Hadi oldu.
Tamam hadi bakalım.
Çay ben demleyeyim. Kahvaltımızı yapalım.
Evet kralım. Şimdi ufaktan hanımefendinin yanına gittim. Hanımefendiye dedim ki ne yapıyorsun sen bu balkonda? Sen deminden gitmişsin sandalyeyi mandalyeyi kırıp atmışsın. Doğru mu?
He?
Sandalyeyi falan böyle savurmuşsun. Keserim lan seni demişsin.
Ben savunmadım.
Ama gitmişsin yanına bakmışsın sanki orada.
He?
Balkona bir gitmişsin sen ilk önce. Doğru mu?
Doğruysa varsa doğru.
Madan almıyor mu abi bizimle konuşmaya?
Ya niye almasın?
Ya almıyor işte.
Olur mu canım öyle şey?
Ya biz senin yanına geldik konuşalım edelim, muhabbet edelim diye sen hiç bakmıyorsun abi bize ya.
Estağfurullah.
Tutturmuşsun bir televizyon. Ne var bu televizyonda? Hani aslan da yok.
Aslanlar çıkacak.
Ne zaman?
Şimdi çıkacak.
Erkek aslan mı seviyorsun, dişi aslan mı?
Daha geliyor bak.
Bir şey soracağım. Aslan dedi de bunlar. Bir şey soracağım. Avı dişi aslan mı yakalıyor, erkek aslan mı yakalıyor?
Dişi yakalar.
Dişi mi yakalar? Harbiden mi?
Erkek değil, tembel olur.
Erkek yıkmaya geliyor. Değil mi?
Tembel olur, tembel.
O zaman bizim içerideki dişi de aslan. O her şeyi yapıyor. Sen geliyorsun yiyorsun. Doğru mu?
Doğru.
O zaman sen erkek aslansın. O dişi aslan.
Aynen öyle.
Ha.
Ha, geliyor.
Aha. Bu gergedan ya. Neresi aslan bunun?
Bunun arkasından geliyor.
Ha. Vallahi billahi. Ya babam. Ah.
Bir saat fazla yok. Şey, yarım saat.
Yarım saat gösteriyor. Yeter.
Yarım saat Gidiyor.
Yetiyor mu sana? Harbiden mi?
Harbiden.
Oh babam.
Yarın yine gideceğim işe.
Dişe. Ha yarın cuma. Ne diyecek acaba?
He?
Ne diyecek acaba? Ne diyecek acaba ne?
Ne diyecek? Ölçü alacak.
Ölçüye göre hesap verecek yani.
He?
Ölçüye göre bakacak.
Tabii.
Anladım abi.
Ayın 25'inde takınacağız.
Hadi inşallah inşallah. Takın babam. Tak babam tak.
Ya maksat kırıldı ya, bulunsun dedim.
Aynen.
Yok, o kadar uğraştım ama çelik tutmuyor. Japon'u tutmuyor.
Ha Japon yaptın sen. Denedin.
Denedim, olmuyor. Islak oluyor ya, tutmuyor.
Allah ama biraz vur.
Dişi tuttu.
Allah Allah.
Diş beton gibi oldu.
E
Diş kırılmadı bir sefer, çelik damak ayrıldı.
tamam biraz kurumasını beklesen olmuyor mu yine?
Olmuyor. Ya, yarım saat bekledim ya.
Görüyor musun? Dişi bile mi Japonlamış abi adam?
Az geliyor az. Yok almış zaten.
He, ondan kaynaklı. Sen vallahi ustasın ya. Yemin ediyorum bu da benim peşimden kuyruk gibi geziyor dayı.
Aynen öyle.
Vallahi ben nereye giderim o geriye. Ben yatağa giderim o yatağa gider. Neyse babam benim. Balsın sen. Şu Boncuk Hanım'ı da dişten aramamışlar. Hala yakınıyor. Aha geldi. Tamam mı? Hadi seni öpüyorum ben kocaman. Var mı isteğin?
Tamam, ben de seni öpüyorum.
Görüşürüz.
Hadi.
Allah'ım yarabbim, şeytan mısın oğlum ya? Bir uyanı bir.
Evet, paylaşılmayan balkon burası abi. Burası paylaşım. Yani iki tane koltuk var. Şimdi babamı görür görmez anam mesela burada oturuyor ya. Babamı görür görmez buraya geliyor. Buraya oturacağını buraya geliyor. Buradan oraya geçiyor. Anam da tabii haliyle sinirleniyor. Diyor ki sonradan yahu diyor bu balkonda niye ben oturamıyorum abi? Neden diyor sadece hep Boncuk Hanım oturuyor? Ama anneciğim benim
Hep oyuna oturuyor ya. Niye oturamıyor? Yataktan çıkıp telefon başkasından başlayamıyor ki.
sevgilim eğer senden gidersem ne yumurtalı ekmek mi yapacağım?
Yapayım mı?
Yapayım mı?
Yumurtalı. Sen istiyorsan yapacağım.
Zor olur mu?
Olmaz, ben yaparım.
Kız doğru söyle. Kız sen nasıl bir modelsin?
Allah. Sen ne istersen yapayım.
Aşkım bak öyle sen ne istersen yaparım diyor. Neyse.
Yap bakalım. Bak ekmekler doğranıyor. Çık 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 çık. Ah ah karılar ah. Yatıyorsunuz Antalyalarda, Bodrumlarda, İzmir'lerde, İspanyalarda, Fransalarda, Londra'larda. Ondan sonra nerelerde yok lan, yurt dışındakiyle çalışıyor. Buradakiyle yatıyor. Yatıyorsunuz orada burada. He, büyüteceğiz diye. Daha Gülistan yatıyor musun? He?
Gülistan yıllarca çalıştı, bu önde yatacak. Kaç yaşındaki karı.
Kalk, şu anda yatıyor mudur?
Yok, yatar ben, bilmiyorum.
Peki. Peki tatlım.
Sen de Gülistan'a mı takıyorsun?
Hadi. Yok canım, Gülistan niye takayım ben? Gülistan benim canım ya. Bir tane, iki tane teyzem var benim şu hayatta. Seni kocaman öpüyorum ben, tamam mı yavrum? Tamam mı tatlı kelebeğim? Tamam mı balım?
Tamam, tamam.
Tamam mı ballı lokma? Hadi bakalım. Görüşürüz.